1 kilo kornişon salatalık. Bunlar böyle çok minik oluyor. Dışı böyle şey gibi oluyor, kaktüs gibi oluyor.
Çilli gibi değil mi? Benek benek.
Biraz daha sivri. Bir baş sarımsağımız var, limon dilimlerimiz var. Yarım yemek kaşığı kaya tuzumuz var. 1 çay kaşığı şeker, 2-3 adet limon tuzu. Yani böyle minicik parçalar halinde. 1 çay bardağı sirkemiz, 8-10 adet acı biberimiz, kaynar su olacak efendim ve 10 gün içerisinde tüketime hazır olacak. Ve tabii ki kavanoz kapakları da kaynatmak için tenceremiz.
Ben kapaklarımı koydum.
Evet. Büyük istiyorum. Bizim salatalıklarımız büyük olduğu için bunlara sığmayacak.
Tam büyüğe koyalım.
Aynen öyle.
Bir tane de buna yapalım mı ister misin? Doğrayalım mı küçük?
Ona da sonra şu şeylerden sonra doğrayalım. İlk etapta ben açıkçası sirke de kullansam limon kullanmadan yapamıyorum turşularda. Limonu çok ince bir doğruyorum. Ne kadar ince doğrarsanız o kadar iyi. Biraz fazla kalın olduğunda limon acı yapabiliyor turşunuzu. O yüzden çok fazla koymanızı da önermiyorum açıkçası. Sonrasında şöyle Bismillahirrahmanirrahim koydum.
Sana bunu.
İnceleri istiyorum Serpil bir de. Şurada demin, şunlar.
Daha mı ince?
Şunlar çok güzeldi, demin gördüm.
Şu da ince.
Şöyle uzunlamasına diziyoruz.
Alacağım.
Dediğim gibi şey bulamıyorsanız kornişon turşu, salatalıkların bu en ufak boylarıyla da yapabilirsiniz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Suları da damladı.
Bunların başını kesebilirsiniz. Ama güzelce yıkadığımız için ben kesmiyorum.
Evet evet.
Bir de oradan su girdiğinde birazcık daha yumuşatıyor maalesef salatalığı. Onu da açıkçası istemiyorum. Hani çok yumuşasın da istemiyorum. Şöyle aralardan kısa boylular.
Şimdi üst kata kısaları vereyim mi Nermin?
Evet, kısa varsa süper olur.
Güdükleri vereyim sana.
Şöyle iyice sıkı sıkı dolduralım ki hava alırken hava da almasın. Birbirlerini şey yapsın. Muhtemelen şöyle yapayım, daha iyi olacak. Dediğim gibi bu birazcık minik olsa daha rahat kavanoza girecek.
Böleyim istiyorsan üstü.
Ya bölelim de ben de böyle bir bütün olsun dedim.
Üst sırayı.
Bir tane.
Anladım.
Hı. Diğerlerini böleriz. <clears throat>
Şu da sanki fena değil gibi ha.
Evet. Bir tane daha şu araya kısa boylu şu. Gözüm gördü hemen orada bir tane daha. Evet, şuradan alacağım, yapacak bir şey yok. Hı. Şöyle hazırladık. Şu başlarını isterseniz şöyle alabilirsiniz.
Evet. Şunu da şuraya koyacağım Serpil.
Boşluk kalmasın diye dolduruyorsun sıkı sıkı.
Evet. Zaten bu yumuşayacak.
Bunları da ikiye böleyim mi?
Sonrasında sarımsak şöyle kenarlardan atacağım. Çok fazla koymanıza gerek yok kornişon turşuda. Sadece birazcık lezzet vermesini istediğim için ben 2 tane atacağım. Evet. Sonrasında limon dilimlerinin içerisine yerleştirdik. Kaya tuzu şurada efendim. Bu boyda bir yemek kaşığı kaldırıyor. Küçük boylarda yarım yemek kaşığı. Şöyle bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Koyduk. Çay kaşığı şekerimiz olacak. Yine burada bir tatlı kaşığı koyacağım. Çünkü büyük kavanozumuz. Şöyle şekeri koyduk. Limon tuzu çok minik. Bizim limon tozlarımızı şöyle alayım.
Evet, böyle.
4-5 parça yine buraya koyuyorum ki bozulmasını önlesin. Bir çay bardağı isteyeceğim Serpil sen ama buna bir su bardağı gider.
Su bardağı vereyim ben, daha rahat.
Bir çay bardağı alayım ben. 1,5 koyarım buna.
İkisini de getirdim sana canım. Hangisini istersen.
Sağ ol canım. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Bir de bunun içine ben acı biber istiyorum. Bir tane böyle lezzet versin.
Hemen yanına çıkardım.
Şöyle bakın. Döktük. 1,5 çay bardağı bu kavanoz için yeterli. Acı biberi de koyuyorum ki birazcık da turşunuz acı olsun isterseniz diye. Tabii ki tamamen damak zevkinize göre. Aman şöyle. İlk turşumuz hazır. Kaynamış suyumuzu alalım.
Kapağımı çıkarayım mı ben?
Şöyle. Kaynamış suyu alayım Serpil Hanım.
Hemen o da hazır.
Oradan hemen başladık. Bismillah dedik. Turşu günü konsantre tam verdik. Bütün turşuları tık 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 bugün sizler için hazırlayacağız Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane kapak alayım. Bunu böyle güzelce ne yapıyorum? Kuruluyorum. Her zamanki gibi ne yapıyorduk? 1, 2, geri, bir ileri ama iyice sıkmak gerekiyor. Ve en son aşamada da şöyle içindeki şeker ve tuzun iyice erimesini sağlamak adına şöyle bir karıştırıyorum. Ara ara bu karıştırma işlemini yapabilirsiniz. Evet, şimdi halka halka doğrayarak yapalım.
Küçük mü büyük mü?
2 tane küçük alayım. Birazcık kalın doğramanızı istiyorum.
Gel sen doldur, ben doğrarım.
Aynen şöyle birazcık kalın olsun lütfen.
Hemen.
Şöyle yine yana bir limon koyuyorum.
Yalnız bu turşu test edildi, onaylandı. Kütür kütür bir turşu.
Hiçbir şekilde yumuşamıyor. Evet, aynen öyle.
Vallahi
Rahatlıkla sezon boyunca yiyebiliyorsunuz yani.
tecrübeyle sabit.
Çok muhteşem bir şey. Kaynar suyla bu kadar kütür kütür olması da çok enteresan.
Bir de kısa bir sürede oluyordu değil mi Nermin? Kaç gündür? Bir hafta bile sürmüyor.
Çok kısa. Yani bir 10 gün içerisinde oluyor.
Hoppa.
Şöyle birkaç tane sarımsak içerisine atıyorum. Sarımsaksız olmaz.
Hı-hı.
O aromayı da alalım. Yeterli Serpil, başka.
İyidir. Bunları da karışığa kullanırız.
Aynen öyle.
Sen şunları da.
Hı.
Şu miniyi de şuraya koydum.
Şöyle doğrayayım. Birazcık iri iri doğramamın nedeni kaybolmasın, erimesin. Çünkü normal salatalık olduğu için kornişon turşuluk salatalık aldığınızda zaten doğramadan yapıyorsunuz direkt. Bunu sen ye Serpil, senin nasibinmiş.
Karışığa koyacağım ben onu.
Tamam. Şöyle hemen yarım yemek kaşığı tuz. İki tarafa da sirke. Yarım çay bardağından biraz fazla. Küçükmüş. Çok koymak istemedim. Ve yine çay kaşığı kadar şeker ve Serpil'cim kaynamış suyu alayım.
Limon tuzumuzu aldın mı ona?
Bir iki parça atayım.
Kıtır kıtır. Sirke limon, turşu limonsuz olmaz.
Şöyle limonlu mu, limonsuz mu?
Sirkeli mi limonlu mu değil mi?
Evet, oturttuk hemen böyle sıcak su.
Ay.
Şimdi kitleme yöntemini paylaşıyorum. Bugün çok konsantreyim. Bütün turşu tariflerini püf noktalarıyla sizlerle paylaşacağım. 1, 2.
Alacağım, bu da kurulandı.
Evet.
Hakikaten bugün bütün dikkatin turşuda.
1, 2. Evet.